فَلَا تَدْعُ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ فَتَكُونَ مِنَ الْمُعَذَّبِينَ. O halde sakın Allah ile beraber bir başka ilaha kulluk edip yalvarma. Sonra azaba düşenlerden olursun. Ne demek yani bu ayet-i kerime? Allah ile beraber başkasına kulluk etme. Ne demek? Yani hem Allah'a inanıp sonra Allah'tan başkalarını Allah'a ortak edinme. Hem Allah'a ibadet edip sonra Allah'tan başkasına ibadet etme. Hem namaz kıl hem de Allah'ın dışında başkalarından yardım iste, medet yap. Onlardan bir takım isteklerde bulun. İşte bu kesinlikle doğru değil. Şirk nedir? Allah'a ortak koşmaktır. Allah'a inanmakla beraber Allah'ın dışında bir başkasını ibadette Allah'a ortak koşmaktır. İşte insanoğlunun anlamadığı ve şirkin gerçekten çirkin yüzü de budur. İnsanların bazıları Allah'la beraber ikinci bir yaratan vardır demiyor. Allah'a inanıyor ama Allah'tan yardım istemesi gerekirken kabirlerden, uzaktaki efendilerden yardım istiyor. Böylece Allah'a inanmakla beraber Allah'a ortak koşuyor. Bazıları Allah'a inanıyor ama Allah'ın hükmüne, şeriatına geldiğinde onu reddediyor. Bunu bilerek yapıyor. Bunu inanarak yapıyor. Demokrasiyi, laikliği veya kemalizmi Allah'ın şeriatının üstünde görüyor. Böyle bir düzeni Allah'a inanmakla beraber üstün görürse böyle bir insan Allah'tan başkasına ibadet etmiş olur. Çünkü ibadet hakkı kime aittir? Bir ve tek olan Allah'a aittir kardeşlerim. İşte burada bunu anlayacağız. Hem namaz kıl, hem oruç tut, hem zekat ver ama hüküm meselesine geldiğinde bilerek Allah'ın şeriatını reddet, başkalarının şeriatını Allah'ın şeriatından üstün tut. İşte bu kesinlikle değerli kardeşlerim Allah'la beraber bir başkasına şirk koşmaktır. Yani kulluk etmektir. İslam bunu yasaklıyor. Tarihte insanlar şunu demediler. Allah'la beraber ikinci bir yaratıcı var demediler. Allah'a inandılar ama Allah'a ibadette ortak koştular. Mesela Mekke müşrikleri ne yapıyordu? Mekke müşrikleri Allah'a inanıyor ancak Allah'a yakınlaşmak için kendi putlarını ne yapıyorlardı? Allah yerine koyuyorlardı.
Ve böylece o putlara ibadet ediyorlar. Bu putlarımız ibadetlerimizi tepside servis yapacak Rabbimize deyip Allah'a yapmaları gereken ibadeti onlara yapıyorlardı. Böylece hem Allah'a inanıyorlardı hem putlara ibadet ediyorlardı. İşte Allah'la beraber bir başkasına ibadetin ta kendisini Mekke müşrikleri ortaya koyuyordu. Ama tabi bunu günümüzde insanlar hakkıyla idrak edemediler. Geldik 214. ayet. Bazıları Allah'a inanıyor ama Allah'ın hükmüne, şeriatına geldiğinde onu reddediyor. Bunu bilerek yapıyor. Bunu inanarak yapıyor. Demokrasiyi, laikliği veya kemalizmi Allah'ın şeriatının üstünde görüyor. Böyle bir düzeni Allah'a inanmakla beraber üstün görürse böyle bir insan Allah'tan başkasına ibadet etmiş olur. Hem namaz kıl, hem oruç tut, hem zekat ver ama hüküm meselesine geldiğinde bilerek Allah'ın şeriatını reddet, başkalarının şeriatını Allah'ın şeriatından üstün tut. İşte bu kesinlikle değerli kardeşlerim Allah'la beraber bir başkasına şirk koşmaktır, yani kulluk etmektir. İslam bunu yasaklıyor.
في سكون الليل يحكي قصتي والدمع أبكي، ليس لي أي معين أرتجي عطفا وأشكي. في سكون الليل يحكي قصتي والدمع أبكي.